Herkese tekrar merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Hep birlikte on yedi Ocak haftasının tarot yorumunu yapacağız. Bakacağız gün gün bu haftanız nasıl geçecek ve önümde iki tane grubum var. Gruplarımın, destelerimin üzerinde de taşlarım var. Bu objeleri sizden seçmenizi isteyeceğim ve on yedi Ocak haftanızın nasıl geçeceğine hep birlikte bakacağız. Gelen mesajları da alıp iletmeye çalışacağım sizlere. Şimdi kimisi diyor ki bu ne, kimisi de bunun ne olduğunu biliyor. Bilmeyenler için değinmek, e, değinmek gerekirse bu bir Tibet çanı. E, derin sesler, derin titreşimler çıkaran ve geçmişte şifacılıkta kullanılan bir enstrümanda diyebiliriz. Şimdi bunu siz meditasyon kamplarında veya yoga kamplarında görebilirsiniz. Günümüzde kullanıldığı <laughs> konuşamadım. Kullanıldığı yerler genelde buralar. Titreşimler çıkarıyor. Zaten birazdan yapacağım sizin için size deste seçtirirken. Bedenin ve zihnin bölgelerini harekete geçiriyor. Hani bedende de zihinde de harekete geçmeyen bölgeleri o titreşimleriyle, derin sesleriyle harekete geçiriyor. Böyle bir çanak şeklinde. Çanak da deniyor buna bildiğim kadarıyla. Tibet çanağı da deniyor. Çanı da deniyor. Birkaç farklı ismi var. Ben bugün elime geldi, ulaştı ve denedim. E, bazen çok güzel <laughs> sesler çıktı. Bazen gerçekten çok güzel yapabildim ama bazen de olmadı. E, Rolex de rahatsız olduğu için şimdi bu videoyu dinlerken özellikle çevrenizde hayvan varsa dikkat edin. Rolex benim köpeğim çok korktu mesela. Çok hoşuna gitmedi ama alışır diye düşünüyorum. O yüzden çok sesli bir şekilde dinlerseniz çevrenizde hayvan varken rahatsız olabilir. Yine bazı kişilerde rahatsız olabilir. Yani sesi sevmeyebilirsiniz. Sizi rahatsız edebilir. O yüzden şimdiden uyarayım ama ben bunu kullanmak istedim ki böyle bir zihnimizi boşaltalım. Çünkü bizim videolarımızda biliyorsunuz evimin konumu gereği çok fazla dışarıdan ses geliyor ve bu sesler bazen e, açılımı kirletebiliyor, enerjiyi kirletebiliyor. Bunu da temizlemek amacıyla seçim yaparken de seçiminizi kolaylaştırmak ve zihninizi boşaltmak amacıyla bunu bugün kullanmak istedim. Şimdi önce destelerimi tanıtacak olursam, birinci destemin üzerinde Korku Evi destesi var ve üzerine bir ametist taşımız var. Böyle mor renkte, çok güzel. Ve ikinci destemin üzerinde de e, ikinci deste altın klimp destesi, onun üzerinde de kaplan gözü taşımız var. Taşları veya desteleri bir iki diye veya beğendiğiniz desteleri seçebilirsiniz. Ben de o sırada sizin için şöyle bir e, derin bir bakalım hale girelim. Titreşimlerimizi yayalım. Heyecanlandım. <laughs> Evde kendi kendime yaparken eğlenceliydi ama karşınızda böyle. Hadi bakalım başlayalım.
Evet, küçük bir böyle <laughs> çalmış olalım ve ses çıkarken siz de seçiminizi yaptıysanız, tabii ki daha uzun da tutabilirdim fakat şu an o kadar dediğim gibi beceremiyorum. Birinci deste ve ikinci deste şeklinde seçiminizi yaptıysanız birinci destemizle başlayabiliriz ve ikinci desteği kenara alabiliriz. Evet sevgili birinci desteği ametist taşını seçenler hoş geldiniz haftalık tarot yorumumuza. Taşımızı buraya koyalım ve kartlarımızı açarak bir başlayalım bakalım. Kılıç Kralı, Kılıç Ası, Kupa Beşlisi, Değnek Altılısı, Tılsım Yedilisi, Kupa İkilisi, Kupa Sekizlisi. Birazcık daha ortalamak istiyorum. Oldukça hareketli bir hafta gibi gözüküyor. Zar, unicorn diyelim. <laughs> Yanlış söylüyor olabilirim. Buket, güneş, anahtar, yüzük, dünya, adalet, su beşlisi, hava ikilisi, hava uşağı, ateş ası hafta sonu için ve mesajlar. Arınma kartı ve ateş koruyucusu. Şimdi şöyle bir kontrol edeyim. Rahat görebiliyor musunuz? Evet, çok güzel. Arada bir kontrol ederim artık. Şey, şöyle geride gideyim de biraz. Tamamdır. Sevgili birinci desteği yani ametist taşını seçenler. Öncelikle pazartesi gününden baktığımızda şöyle bir başlayalım bakalım. Pazartesi günü oldukça güç sahibi, kendinizi güçlü hissettiğiniz bir gün olacak gibi duruyor. Pazartesi gününde bir risk alabilirsiniz. Bir yatırıma karar verebilirsiniz. Bir hamle yapabilirsiniz. Bakın burada zarlar var. Buradaki adam da satranç oynuyor. Bir hamleniz söz konusu olacak ve sanki bu hamlenin sonucunda siz zirveyi göreceksiniz gibi. Pazartesi günü iyi yapılmış işleriniz, size neşe, mutluluk getiren işleriniz söz konusu olacak. Hangi hamleyi yapacaksanız, hangi adımı yapacaksınız size çok iyi geldiğini ve istediğiniz bir şeyi elde ettiğinizi söyleyebilirim. Ee, aynı zamanda şöyle bir durum da olabilir. Bir kararınız vardır, yapacağınız bir hamle vardır. Buna bir erkekten de yardım gelebilir. Özellikle hava gruplarından, terazi, ikizler veya kova burçlarından bir erkekten de yardım gelebilir. Veya herhangi bir erkekten de yardım gelebilir. Ama genel olarak sizin zirveyi gördüğünüz, gerçekten yaptığınız bir eylemin veya bir işin sonucunu aldığınız, kendinizi güçlü hissettirdiğiniz oldukça pozitif, oldukça güzel bir gün olarak gözüküyor. Özgüvene de gelebilirsiniz pazartesi günü. Salı gününe baktığımızda kılıç ası, Ee, ve şöyle bir şey var salı gününe. Kararlı olacağınız bir gün. Güne çok kararlı, ne istediğini bilen bir şekilde uyanabilirsiniz. Yeni fikirler aklınıza gelebilir bugün. Yeni atılımlar gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Yani hayata dair istekli olacağınız bir gün kısacası. Hani böyle yaşama sevinci denir ya, yaşamayı sen seviyorsun. Salı günü siz resmen yaşamayı seviyorsunuz. Bir isteklilik var gördüğüm kadarıyla. Ee, ve bir amacınız için de bir haber alabilirsiniz veya bir haber yollayabilirsiniz. İstediğiniz bir şey için böyle bir yola koyulma durumu, haberleşme durumu e, ve doğru bildiğiniz şeyin peşinden gitme durumu söz konusu olacak. Yine salı günü adalete bakın, çok önem vereceksiniz. Kendinizce herkesin hakkına uygun olan bir karar alıp da bu e, amaca yönelik bir hamlede de bulunabilirsiniz olarak gözüküyor. Hop, çarşamba gününe baktığımızda kupa beşlisi. Hmm. Şimdi şöyle bir şey var çarşamba gününde. Birazcık duygusal olarak kendinizi yıkık hissettiğiniz bir boş gün. Hem e, kupa beşlisi hem su beşlisi. <laughs> Şöyle bir e, aynı anlamı taşıyan kartlar olarak geldi. Bugün üzüntülü olabilirsiniz. Çarşamba günü birazcık melankoli çalıştırabilirsiniz gördüğüm kadarıyla. Kendi içinize kapanabilirsiniz. Dışarıya karşı böyle bir hani isteksizlik söz konusu. Sanki pazartesi ve salının etkisi çarşamba günü üzerinizden kalkıyor gibi. Daha durağan olacağınız, hani duygusal anlamda hiçbir şey istediğim gibi sonuçlanmıyor diyeceğiniz ve aslında olumlu şeyler olsa bile olumsuzlukları düşünerek kendinizi dışarıya karşı bir nevi kapatacağınız bir gün. Çarşamba günü birazcık enerjinizde düşüklükler açığa çıkabilir. Aslında somutta bir şey yok bu arada çarşamba günü. Yani kötü bir olay yaşayacaksınız demiyorum. Böyle bir şey yok. Ama sizin ruh haliniz, duygusal dünyanız buna yatkın olacak gibi gözüküyor. Perşembe gününe baktığımızda değnek beşlisi ve buket kartıyla beraber. Şimdi Perşembe günü bir takım rekabet edeceğiniz kişiler var. Birileriyle tartışmada bulunabilirsiniz. Bir çekişme, bir uyuşmazlık, anlaşmazlık yaşayabilirsiniz gördüğüm kadarıyla ve bu uyuşmazlık, anlaşmazlık sonucunda kararsız kalabilirsiniz veya bir şeylere karşı isteksiz kalabilirsiniz. Hani yine aslında çok kötü bir şey yok ama sanki ben artık e, bunu devam etmek istemiyorum, ben artık bunu yapmak istemiyorum e, gibi böyle davranacağınız, çevredeki insanlar tarafından birazcık negatif enerjiye maruz kalacağınız bir gün olarak geldi. Perşembe günü, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma gününe baktığımızda cuma günü oldukça güzel. Tılsım yedilisi ve güneş kartı çok çok güzel bir gün olacağını söyleyebilirim buradaki güneş kartının etkisiyle. Bir kere e, cuma günü sizin kendinize mola vereceğiniz bir gün. Birazcık dinlenebilirsiniz.
Birazcık çevreden uzaklaşabilirsiniz ve bir işte ödül, bir para bekleyişiniz söz konusu olabilir burada. Cuma günü hedefleriniz çok fazla gündeminizde olacak. Kendi hedeflerinize odaklı olacaksınız ve beklediğiniz bir para varsa bu para gelecek veya işte almanız gereken bir sınav notu, bir hediye varsa bu gelecek ve sizin o bekleyişiniz e, olumlu bir şeyle sonuçlanacak gibi gözüküyor. Yani güne birazcık zorlayıcı etkilerle başlayabilirsiniz. Hatta yaptığınız planlarda, e, yaptığınız eylemlerde değişiklik olabilir. Hatta birileriyle de birazcık işte Perşembe gününün etkisiyle laf dalaşı olabilir. Ama Cuma günü istediğiniz şeylerin olumlu geri dönüşünü, pozitif geri dönüşünüzü alacağınız gözüküyor. Geldik hafta sonuna. Cumartesi günü çok güzel şimdi. E, gözünüze sokmaya geliyorum <laughs> cumartesi gününü. Kupa ikilisi çok tatlı resmedilmemiş mi bu destede? Ben bayılıyorum ya. Böyle ellerinde içecekler zaten neredeyse her kupa ikilisinde bu var ama çok güzel bir ortam. Ve yanında da gördüğünüz gibi ta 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 anahtar kartıyla beraber cumartesi günü romantik konularınız öncelikli olmak üzere bir soruna çözüm gelebilir. Şimdi cumartesi günü şöyle bir etki var. Uyum sağlayacağınız bir gün. İşte ortaklarla anlaşma yoluna gidebilir. Bu kavga ettiğiniz insanlarla anlaşma yoluna gidebilir gibi e, gözüküyor. Bunun yanı sıra barışmalar söz konusu olabilir. İlişki konusunda beraberlikler söz konusu olabilir. Cumartesi kesinlikle hani kalbinizin kapısını açacak olan bir insan var. Belki birçoğunuz sıfırdan bir ilişkiye başlayacak. Belki birçoğunuz e, işte tartıştığı bir orta iş arkadaşıyla barışacak. Ama duygusal dünyada bir canlanma ve uyumu yakalayacağınız bir gün olarak gözüktü. Daha sonrasında pazar gününe baktığımızda kupa sekizlisi ve yüzük kartıyla beraber. Şimdi pazar günü ama bu uyumdan vazgeçebilirsiniz veya bu uyum neticesinde bir yere gitmeniz gerekebilir. Pazar günü size kesinlikle yolculuk gözüküyor veya bir şeyi reddetme durumu gözüküyor. Evet, cumartesi bir anlaşma yapacaksınız ama pazar günü bu karardan vazgeçebilirsiniz. Cumartesi günü bir ilişkiye başlayıp mesela pazartesi günü hemen bırakabilirsiniz veya bu ortaklığı bozabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu birliktelikle beraber bir yolculuk yapmanız gerekebilir. Sizin bir yerlere gitmeniz gerekebilir. Ee, ama genel olarak kararlarınızı değiştirdiğiniz bir gün. Yani oldukça hareketli gözüktü aslında. Cumartesi ile pazar birazcık karışık gözüküyor dediğim gibi. Kimisi bu kararından vazgeçecek, kimisi de bu karar dolayısıyla uzaklaşmalar yaşayacak, yolculuklara gidecek gibi gözüküyor. Ee, ama hafta sonu için size gelen güzel bir mesaj var. O da hafta sonu karşınıza güzel yeni bir fırsatın çıkacağı ve hayatınızda değişimler yaşayacağınız bir kariyerde ilerleyeceğiniz. Yine örnekler üzerinden gidecek olursam dediğim gibi yeni ortaklıklar, yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Bu yola ilerleyebilirsiniz. Böyle bir kariyer anlamında da durum söz konusu olabilir. Sizin için çok Hareketli bir hafta olacağı gözüküyor. Bir tek çarşamba gününde birazcık böyle melankolik enerjiler çalışıyor ama onun dışında ruh halinizin de iyi olacağı, hatta kendinizi böyle güçlü hissedeceğiniz bir hafta diyebilirim. Size gelen mesajlara baktığımızda burada Koventina'dan arınma geldi. Vücudunu ve bedenini temizleyerek e, arınmanın vakti geldi. Şimdi şöyle bir şey, tabii ki bedensel <laughs> temizliğinizi yapıyorsunuzdur. O yüzden oraya hiç girmeyeceğim. Ama bu hafta ekstra bir hamama gitmek size iyi gelebilir mesela. Hem ruhunuzu da iyi hissettirebilir. Ee, birazcık meditasyonlar yapmak, bu hafta maneviyata yönelmek sizdeki o güç durumunu daha iyi bir hale getirebilir. Çünkü gerçekten bu hafta dışarıdan maruz kalacağınız negatif enerjiler var. Bunu dediğim gibi işte bir hamama giderek, duşta birazcık uzun kalarak, bir temizlik, bir masaj yaptırarak veya ruhunuza iyi gelecek şeyler yaptırarak bu haftayı daha olumlu enerjilerle atlatabileceğiniz söyleniyor ve ateş gardiyanı. Burada ateş gardiyanının bize verdiği mesaj, İsteklerinle, arzuladığın şeyle bu hafta bağ kur. Yani ne istediğini, ne arzuladığını iyi değerlendir. Çünkü küçük kıvılcımlar bile senin için güzel şeyler yaratacak. Yani en ufak bir eylemin, en ufak bir hareketin bile bu hafta sana e, güzel birliktelikler, güzel ortaklıklar getirebilir. O yüzden ne istiyorsun bunu kendine iyice bir sor ve bunun peşinden git. Sonucu bu hafta senin için güzel olur mesajı sizin için geliyor. Sevgili birinci desteği ametist taşını seçenler, haftalık yorumunuz bu şekildeydi. Umarım sizin için güzel gelişmeler olur bu hafta. Tabii ki umarım negatif durumları yaşamazsınız ama oldukça hareketli bir hafta olduğunu söylemek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel enerjilerinizi yansıttığınız için teşekkür ediyorum. Tabii ki videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. İsterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için bildiğiniz gibi Şubat ayına kadar randevu alamıyorum şu an. Şubat ayından itibaren iletişime geçebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bu tarz videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Evet, burayı bir kaldıralım.
Selamlar ikinci desteği kaplan gözünü seçenler, hoş geldiniz. Taşımızı şuraya koyalım ve bakalım on yedi Ocak tarihinde bir haftalık durumunuzda neler yaşanacak. Kupa kraliçesi, para ikilisi, kupa altılısı, güç, kupa ikilisi. Bu birinci desteğe de gelmişti. Çok ilginç ama sanırım aynı yerde gelmedi. Kılıç beşlisi ve kılıç kraliçesi. Bu hafta kadınlar bir tık gündeminizde olabilir gibi gözüküyor ikinci desteği seçenler. Yonca, kadın, evet kadınlar gündeminizde olur olabilir dediğim gibi bir kadın enerjisi de geldi. Tilki, pusula, maske e, ve neydi yine unuttum. Süpürge ve şu şeyin adını hep unutuyorum. Kırbaç. Su kraliçesi, ateş ikilisi, denge, ateş yedilisi, imparator ve toprak şövalyesi. Cesur kartı geldi sizin için ve e, büyü gardiyanı, büyük sihir koruyucusu diyebiliriz. Evet, rahat görüyor musunuz? Kontrol edelim. Yes, çok güzel. Sevgili ikinci desteği kaplan gözü taşını seçenler, pazartesi günüyle bir başlamak istiyorum. Pazartesi günü oldukça güzel bir gün. Sizin için pozitif gelişmelerin olduğu bir gün olacak gibi gözüküyor açıkçası. Özellikle aşka geldiğiniz bir gün olabilir. Siz kadınsanız, siz erkekseniz de bir kadın size aşkla yaklaşabilir. Aynı zamanda kadın bir misafir ağırlayabilirsiniz. Ee, sevgi dolu bir kadın veya anneyle ilgili bir haber alabilirsiniz. Pazartesi bir kadınla ilgili gündeminiz var. Yani bunu söylemek istiyorum. Anne, abla, ondan sonra misafir gibi bir durum olabilir. Fakat bu kadınla ilgili olan mesele, bu arada dediğim gibi erkekseniz de ilişki anlamında olabilir. Ee, yeni bir seviyeye taşınacak ve gerçekten birbirinize iyi geleceksiniz. Güzel haberleşmeler ve pozitif gelişmeler bu kadın veya direkt sizin enerjiniz sayesinde pazartesi günü sağlanacak olarak geldi. Pa- para ikilisi ve yine bir kadın. <laughs> Çok fazla kadın var bu destede, ikinci destede. Şimdi salı gününe baktığımızda meşgul olacağınız bir gün olacağını söyleyebilirim. Kafanız çok dolu olabilir. Bugün özellikle elinize bir para geçerse hemen gidebilir. Yani böyle bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Çok alışveriş yapabilirsiniz. Dişi enerjiniz çok yüksek olabilir salı günü. Daha çok ben şunu görüyorum. Hani salı günü böyle ne olduğunu anlamadım dediğiniz bir gün olacak. Hem çok meşgul olacak kafanız, hem çok yoğun olacak. Hem de böyle çok alışveriş yapmak, bir şeyler almak, çok para harcamak, gelen parayı hemen işte faturalara bilmem neye ödemek gibi bir durumunuzun söz konusu olabileceği gözüküyor. Yine bir takım kadın etkileri altında kalabilirsiniz veya sizin dişil tarafınız çok ön plana çıkabilir. Yine salı günü açıkçası işle ilgili veya eğitimle ilgili yeni planlamalar için de birazcık kafa yorabileceğiniz bir gün olarak geldi. Peki çarşamba günüyle devam edelim bakalım.
Kupa altılısı, denge. Şimdi e, çarşamba gününde şöyle bir şey var. Geçmişten gelen e, güzel bir haber söz konusu olabilir. Geçmiş bir tanıdıktan, bir aile büyüğünden, eskiden tanıdığınız birinden güzel bir haber alabilirsiniz. Veya eskilerden birisiyle bir buluşmanız çarşamba günü söz konusu olabilir. Yine pozitif bir gün olacağı gözüküyor. Pazartesi ve çarşamba günü sizin için oldukça pozitif günler ama çarşamba günü bir farklı güzel. Çünkü dediğim gibi geçmişten tanıdığınız, önceden tanıdığınız böyle nostalji havası estirecek bir takım insanlarla görüşme veya bu takım durumların gündemde olması söz konusu gibi gözüküyor. Oldukça dengeli bir gün sizin için. Perşembe günü güç, tilki ve ateş yedilisi. Şimdi Perşembe günü de şöyle bir şey var. Size tilkilik yapan biri veya bir duruma karşı, işte size kurnazlık yapılan bir takım kişilere karşı, durumlara karşı uzlaşma sağlayacaksınız. Kendi gücünüzü ortaya koyacağınız bir gün Perşembe günü. Özgüvene gelebilirsiniz. Korkularınızı yenebilirsiniz. Düşmanlar varsa bu düşmanları çatır çatır çatlatabilirsiniz. Perşembe günü kesinlikle istediğiniz bir başarıyı elde edeceksiniz. Dediğim gibi bir düşman da yenebilirsiniz veya size kurnazlık yapılan bir durumun içinden hemen çıkabilirsiniz. Çünkü bugün Ateş Yedilisi kartı da burada diyor ki Perşembe günü için kendini savun. Yani gireceğin savaşları akıllıca seç. Birileri sana kurnazlık yapmaya çalışacak, seni işte ayağını kaydırmaya çalışacak veya kendi seviyesine seni çekmeye çalışacak ama sen bunun içine düşmeyeceksin mesajı geliyor. Yine de dikkat etmekte fayda var. Cuma günü çok güzel. Kupa ikilisi, pusula ve imparator. Şimdi Cuma gününde sizde bir uyum söz konusu. İlişkinizde, mevcut ilişkiniz varsa bunda bir uyum açığa çıkabilir. Bir ilişkiniz yoksa bir beraberlik için yeni birisiyle tanışmalarınız söz konusu olabilir. Burada barışmalar, ortaklıklar, ikili ilişkiler, buna dair adımların atılması söz konusu olacak ve size çok iyi hissettirecek. Yani bu duygusal mesele veya işle ilgili meseledeki ortaklık, barışma, bir arkadaşla barışma da olabilir bu arada. Ama genel olarak uyumlu olduğunuz, kendinizi ruhen, duygusal olarak iyi hissedeceğiniz bir gün olarak gözüküyor. Cuma günü aynı zamanda yeni kararlar alabilirsiniz duygusal dünyanızla ilgili. Cumartesi günü kılıç beşlisi ve maske kartıyla beraber. Şimdi cumartesi günü mücadele edeceğiniz bir gün gibi gözüktü burada. Bir takım yine şuradaki düşmanlarla savaşmak zorunda kalabilirsiniz. Bir konuyla ilgili e, size yalan söyleyen, arkanızdan iş çeviren insanlarla yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Biraz ben şunu görüyorum. E, ayar olduğunuz, tilt olduğunuz veya size ayar eden, sizi bunaltan kişilerle sizin bir mücadeleniz, bir hani böyle çabalamanız söz konusu olacak. E, ve burada da kendi gücünüzü bir noktada ortaya koyacaksınız ama bu pazar gününe de yansıyabilir. Ya burada açıkçası net bir mesaj gelmiyor. Yenebilirsiniz, yenilebilirsiniz ama pazar günü şöyle bir durum var. Eğer cumartesi günü bu tartışmayı yaşayacağınız kişi bir kadınsa, çünkü Kılıç Kraliçesi güçlü bir kadın olabileceğini söylüyor bize.
Bir kadınsa bu kadın size acı verebilir. Bu baştaki kadınla aynı kadın da farklı kadın da olabilir. Veya e, işte siz hava gruplarından bir kadınsanız bu mücadeleyi siz kazanabilirsiniz ama biraz acı verici olabileceği gözüktü. Kısacası pazar gününde önemli bir karar alma durumunuz var. Bir son engeliniz ortaya çıkabilir bir konuyla ilgili e, ve geleceğe yönelik bir hamle yapabilirsiniz. Ama cumartesi günün etkisiyle de bir kadınla tartışma, kavga yaşayabilirsiniz. Çünkü alttaki kart e, son bir engel çıkartabileceğini söylüyor bir kadının size. Veya tam yeni bir yöne doğru geleceğe bir adım atacakken böyle acı verici bir durumla savaşmak zorunda kalabilirsiniz. Fakat ben pazar günü şunu da görüyorum. Bu kavgayı bir kenara bırakalım, bu tartışmayı bir kenara bırakalım. Pazar gününün enerjisinde şu da var. Dediğim gibi hedeflerinize yönelik bir hamle de var. Çünkü toprak şövalyesi geldi burada. Kendinize verdiğiniz bir söz, istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmek için gereken hamleleri acı da olsa yapacağınız gözüküyor. Ve bu konuda destekleneceksiniz gördüğüm kadarıyla. Pazar günü de bu şekilde geldi. Şimdi tabii ki size iletilen mesajlar ne bu hafta için, buna da bir bakalım. Freya cesur kartı, macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Bu hafta sizin e, gitmek istediğiniz yön, mesela bir kişi size ilişkiyle yaklaştı ama siz ilişkiden korktunuz diyelim. Karar veremediniz, bu kişiye güvenemediniz. Kartlar size diyor ki risk al. Veya yeni ortaklıklar için birileri size gelip teklifte bulundu. Bunlar için risk alın. Yani hiçbir şeyden korkmayın. Mücadeleye girerken de korkmayın ki Ateş Yedilisinde de biliyorsunuz burada kendi inançlarını savun, ona göre hareket et diyordu. Bu hafta cesur olmanız sizin için önemli olacak. Ve sihirbaz büyücüsü kartı da burada sizin için geldi. Şimdi bu kart bize diyor ki kendine dışarıdan bakmayı kes. İnsanların gözüyle artık kendine bakma. Yani içinde senin çok büyük bir güç var. Ve bu gücü dışarı çıkarma potansiyelin çok yüksek. Ama sen kendine dışarıdan baktığında yanlış yönlerini, yanlış taraflarını görebiliyorsun. Aslında kendini eksik görebiliyorsun. O yüzden bu hafta gücünün farkına var ve gücünü ortaya koy mesajı geldi. Sevgili ikinci desteği kaplan gözünü seçenler için de yorumumuz bu şekildeydi. Umarım sizin için güzel bir hafta olur. Birazcık stresli geçebileceğini gördüm ama tabii ki kötü enerjileri evrene yollayalım. Ve bu videomu izlediğiniz için, güzel enerjilerinizi yansıttığınız için teşekkür ediyorum. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve kanalımıza abone olup güzel enerjilerinizi yansıtabilirsiniz. Özel açılımlar için Şubat ayına kadar randevu alamıyorum. Şubat ayından itibaren iletişime geçebiliriz. Ve bu tarz videolarda enerjinizi görmeyi çok isterim. Umarım diğer videolarda da güzel enerjinizle beraber benimle birlikte olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.